En yüksek, e, maksimum valla bir yetmiş üçü galiba gördüm hayatımda üç defa.
Seviye kaç? yetmiş üçü gördüm.
E, elli beş, elli üç senelerce yani hani genç kızlığımdan beri hep o kilolardaydım.
Peki alışık olduğun kaçlar biliyoruz?
Hayatımda işte üç defa e, ciddi kilo aldım. Onda da maksimum işte yetmiş üçü gördüm. Şu anda da işte herhalde altmış altı altmış yedi gibi e, seyrediyor. E, akşamları sadece işte yoğurt yiyip e, gündüzleri iki tane yumurta, biraz peynir, işte bir demet maydanoz. Ben sağlıklı beslenmesini aslında çok seviyorum.
Genel rutin şu anda mesela.
E, e, işte hafta sonları e, cipsler, hamburgerler. <laughs> Yani hafta içi.
Yani normalde bir dikkat halinde olup arada kaçıp böyle tamamen şey yapmak.
Evet ya kendi başıma hafta içi mesela hani ne bileyim e, okula giderken diyelim ki saat dokuzla bir arası dersim var. Ben bir dilim çavdar ekmeğinin üzerine peynirden kısıtlamam yalnız. E, o hayvansal protein bence önemli. Yağlı yağsız hiç öyle şeylere de girmem. Hayır. O hayvansal yağı alacağız. E, bir dilim işte yani çok da kalın olmama ama ince de değil peynir. Bir demet pazıyı pişmemiş yani üzerine koyup onu mesela yiyorum ve çok hoş. Heh işte karbonhidratı aşeriyorum ama hani işte tatlı çikolata yiyeyim falan hiç e, yani aramda öyle bir şey yok.
Daha fazla oluyor.
Yani canım da istemiyor.
Ama ara öğün yapıp aşırı düşüşler ve ani o yeme ve daha az.
Yani o anda tabii iki tane gün kurusu yemeği yanında işte ne bileyim yedi tane e, şey e, çiğ badem yemeği falan tercih ederim yani. Çünkü istediğim bir şey değil.
Güzel, gayet güzel.
Hani çikolata sevmem ama organik pazardan aldım mesela şeyi çok seviyorum. Ya tam, tam buğday alıyorum. İki haftada bir değiştiriyorum ya da kara buğday. Bu da limonlu kek. Zaten pekmezle yapılıyor o.
Gayet güzel. Benim de var böyle tariflerim.
Ee,
İsterseniz evde yapmak isterseniz, e, alternatif oluşturabileceğimiz tarifler de verebilirim.
um, ben hiç uğraşamam.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Hazır alayım yani.
O zaman daha hazır alternatiflerle gideriz.
<laughs> Evet evet ben hazır alayım.
Nasıl isterseniz. Geleceğim ben, e, sizinle, e, benimle işte bir üç beş ay çalışıp hedeflediğim kiloya gelip sonra normal hayatıma geri döneceğim gözüyle gelirseniz muhtemelen biz çok sağlıklı yol alamayız.
Ah. Yok ben öyle olsun. Evet.
Bir yaşam tarzı değişikliği düşüncesiyle gelir başlarsanız, e, daha sağlıklı yol alırız.
Ben öyle olsun istemiyorum zaten.
Evet, hedeflediğimiz noktaya kadar belli şeylerden kendimizi bir miktar kısıtlayacağız ama hedeflediğimiz noktaya ulaştıktan sonra, e, bu kısıtlama şeklinde olmayacak. Bir dengeleme mekanizması şeklinde olacak. Yani şu an benim zayıflamak gibi bir amacım yok. Kendimi bir şeylerden kısıtlamıyorum.
Hı hı.
Evet, bir sağlıklı beslenme rutinim var ama haftada bir iki arkadaşlarımla buluştuğumda bir şeyler yaptığımda gerekirse hamburgerimi, pizzamı da yiyorum, tatlımı da yiyorum ama ertesi günü biraz daha dengeleyerek geçiriyorum.
Hı hı.
Yani hedeflenen yere geldiğimizde o, o koruma döneminde olay buna dönüyor olacak. Ama tabii ki o noktaya kadar belli bir miktar kısıtlamalar yapıyor olacağız kendimize.
Yani zaten elli beş kilolarda seyrederken e, Yani haftada bir ya da on beş günde bir bozardım ve o on beş gün boyunca yine çok sağlıklı beslenirdim. Kalori kısıtlamasına da giderdim ve o dengeyi çok iyi kurardım. Yani vücuduma aldığım her bir zararlı şeyden bir kere çok güzel bir vicdan azabı duyardım ama bir disiplinim vardı. O disiplin bitti artık bende. Ve ben size açıkça söyleyeyim, öz saygımı da yitirdim ben. Bu çok en kötü şey bence. O yüzden zaten artık geliyorum. Yoksa mesela ben organik beslenmeye çok önem veriyorum. Gidip de e, farklı yerlerden sebze almam. Organik pazarından on dördüncü on beşinci senem bu sene. Hani bu anlamda sağlıklı beslenmeyi çok seviyorum. O yüzden çok üzülüyorum inanın. Ya ruhum acı çekiyor yani. Hani sadece kilo verme değil.
Bir yandan bu kadar emek harcayıp bir yandan tam tersi şeklinde hareket ediyor olmak tabii ki.
Tabii olmaz yani olmaz bu kadar olmaz da üzülüyorum yani. E, acı çekecek nereye kadar? Hazır da yakınsınız. <laughs> O yüzden gelmek istedim yani.
Hoş geldiniz. Umarım güzel bir yol alırız birlikte.
Hoş bulduk. Evet, evet.
Ee, boyunuzu biliyor musunuz peki?
yetmiş bir.
Ee, yakın zamanda hiç tahlil yaptırdınız mı?
Kan tahlili mi?
Aha, üç ay içinde falan.
üç ay içinde yok. üç ay içinde yaptırmadım galiba.
Peki var mıdır kronik bir, e, problemimiz?
Aa.
İnsülin direnci, kan şekeri, kolesterol, tiroid hormonlarında bir bozukluk, D vitamini, demir, B on iki falan anlamında sıkıntı.
Hmm, ya onlar için fark yani işe yeni girişte hani tam e, kan tahlili deniliyor ama onlar, onda hepsi çıkmıyor yani. Onları ayrı istemek lazım ama bildiğim kadarıyla yok, hayır. Ama
Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadınız. Hani hiç böyle tiroidlerinizde bir bozukluktan, kolesterolden, şekerden bir şeyden hiç söz edilmedi.
hayır, karşılaşmadım. Yok, edilmedi.
Tamam, biz sürecimize başlarız. Süreç devam ederken, e, hem ilk haftalarda bir metabolizmanızı tanımış oluruz. Fırsatımız olduğunda, e, sizden hani istediğim kan değerlerini size gönderiyor olurum.
Hı hı.
Bir fırsat bulursak onları da yapıp bir kontrol edip sürece devam edersek daha güzel olur bizim için.
Tamam.
E, onun dışında bir kere daha diyetisyen geçmişim oldu dediniz. O ne zamandı? Ne kadar zaman önceydi?
Ee, yani birkaç ay olmuştur. Ee, onda da zaten iki defa e, gittim. Ee, uzaktı. Ee, yani dediklerini
Ne, kaçtan kaça yol aldınız? Hani nasıl oldu süreç? Kaç?
altmış yedi bu, e, e, ben zaten ona gitmeden kendim yetmiş üçü gördüm ben. Ve kendim diyete başladım.
Sonra kendiniz dikkat etmeye başladınız.
altmış yedi buçuktu. Ee, bir buçuk hafta sonra tartıldığımda işte altmış altıydı.
Sonra bir daha da gitmediniz mi?
Yok, bir daha gitmedim.
Tamam.
İşte siz Allah'tan yakın <laughs> oturuyorsunuz da böyle yakın olunca daha iyi oluyor yani.
O önemli bir etken biliyor musunuz? Yani çünkü zaten diyet süreci mesela bir haftada bir görüşüyor olacağız.
Çok önemli.
Haftada bir görüşmek de güzel oluyor.
Hı hı.
Hani biz ilk başladığımızda danışanlarımıza seçenek sunmuştuk. on beşte bir veya haftada bir şeklinde.
Yok, olmadı haftada bir.
Hani, e, aynen sonra zaten bunu şey yaptık. Çok baktık verim alamadık on beş günde bir çalıştıklarımızla. Haftada bire çevirdik. Haftada bir şeklinde görüşüyor olacağız. Sizde zaten telefon numaram da var.
Her evet.
E, oradan da, e, irtibat halinde olabiliriz. Danışanım olmadığı sürece hemen dönmeye çalışıyorum ama gün içinde danışanım varsa gün içinde, gün sonunda mutlaka dönüş yapmaya çalışıyorum danışanlarıma.
Tamam.
Ee, o şekilde, e, destek halinde ilerliyor olacağız. Bu süreçte zaten elimden geldiğince sizin hayatınıza uygun bir liste alış-, Hazırlamaya çalışacağım.
Hı hı.
Eee, bunun için hafta bazında bana geri dönütleriniz önemli. İşte, ben burada bu öğünü sevdim, şunun içeriği güzeldi ama bundan hoşlanmadım, bunu bana şurada yapmak zor oldu falan gibi bu tarz değerlendirmeleri yaparsak yeni listemizi hazırlarken de daha sizin hayatınıza uygun şekilde, eee, gitmiş oluruz.
Hı hı. Tamam. Acıktığımda yoğurdu çok seviyorum.
Tamam.
Mesela ya o her gün yoğurt olursa muhteşem olur yani. Hani o yoğurt olmadan yapamam ben mesela.
Tamam. Eee, ben ara öğünlü beslenmeyle de gidiyorum. Aralıklı oruç sistemini de kullanıyorum. Hayatına hangisini adapte etmek daha rahat olacaksa onunla başlamayı tercih ediyorum.
Ya çok bu bana bakın bir şey söyleyeyim mi? Pis boğazlık gibi geliyor. Doğada öyle bir şey yok bir kere. Bizim e, yani atalarımızdan e, ne geliyorsa ona uygun beslenme daha e, vücuda uygun diye düşünüyorum. E, bazı bilimsel veriler de böyle gösteriyor zaten.
Kişiden kişiye değişir.
Yani o yüzden e, şöyle mesela günde iki ana öğün kahvaltı, o da zaten geç saatte e, yapabiliyorum ben. Yani işte on iki birler. dokuzda dersim varsa on bir o sandviçi yemem.
Hı hı.
Ee, ve işte akşam yemeği de işte altı, altı buçuk.
Güzel. O zaman bizim için aralıklı oruçla gitmek çok daha uygun olacaktır.
Hı hı.
Aralıklı oruçta sistem şu olacak: Kahvaltıyla akşam yemeğimiz arasında sekiz saatlik bir zaman dilimi bırakıyor olacağız. Eee, arada iki tane ara öğün yapıyor olacağız. Akşam yemeğini yedikten sonra ertesi günkü kahvaltıya kadar kalorili herhangi bir şey tüketmenizi istemeyeceğim. Ama bu süre yani bu sürede sıvı alımına devam edebiliriz.
Hiçbir şey yenmeyecek. Hmm.
Su, bitki çayı, kahve, işte maden suyu falan gibi şeyler tüketebiliriz. Çok canımız bir şeyler tüketmek isterse salatalık falan tüketebiliriz.
Hı hı.
Eee, işte mesela
Marul, çok acıkırsam böyle bir marul.
Ne? Olur, marul da tüketebiliriz.
Hı
Onlar kalori değeri yok denecek kadar az şeyler çünkü zaten.
hı. Hı.
Eee, işte kahvaltınızı ortalama on bir gibi planlarız. Akşam yemeğinizi ortalama yedi gibi planlarız. Bu bir saat öne gider, akşam yemeğini bir saat öne çekersiniz. Bir saat geri gider, akşam yemeğini bir saat daha ötelersiniz şeklinde kendiniz dengeleyebilirsiniz.
Hı.
Arada da dediğim gibi iki tane ara öğün planlıyor oluruz.
Tamam.
Eee, bu şekilde, eee, başlarız diye düşünüyorum.
İki ara öğün. Tamam. Yani tek ara öğün olsa ya sürekli çok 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 böyle bir şeyler yemek tuhaf geliyor bana ama.
Ya aslında yani dört öğün planlamış olacağız. Muhtemelen siz de günde dört kez bir şeyler zaten normal hayatınızda da yiyorsunuz. Yemiyor musunuz? Nasıl oluyor? Bir günlük rutininiz nasıl?
Yani neden biliyor musunuz? Çünkü ben kahvaltıda mesela ne yediğimi size söyleyeyim. İki tane yumurta haşlıyorum.
Tamam.
Ee, bir dilim ekmek ya eğer evdeysem bir dilim ekmek yemiyorum mesela. Yani o, o bir dilim ekmeğin işte tost ekmeğinin e, üçte birini yiyorumdur. Beş tane zeytin yiyorum. E, bir demete yakın maydanoz yiyorum.
Güzel.
E, iki, iki buçuk kibrit kutusu kadar da peynir yiyorum.
Sağlıklı bir kahvaltı yapıyoruz aslında.
Benim kahvaltım bu mesela. E, akşam yemeğinde de muhakkak ya, ya yani zeytinyağlı artık ben aylar oldu pişirmiyorum. Böyle yeni bir şey aldım. Yani buharda bir beş dakika kadar pişiriyorum ve onu yoğurtla yiyorum mesela.
Airfryer'lerden.
Nasıl?
Airfryer'lerden mi aldınız? Hani böyle bir tane.
Ya yok, böyle delikli bir şey var, tencerenin içine oturtturuyorsunuz. Ee, sebzeyi koyuyorsunuz.
Ha, tamam, buharda pişirme şeyi.
Ha evet evet evet.
Tamam.
Onu ben çok sevdim. Bir de ıspanak bile böyle, mesela böyle çiğ kalıyor.
Hı hı.
Çok hoşuma gidiyor falan. Ee, ya da işte şey e, haftada iki defa et yiyorum. E, onda da işte beş altı tane mesela köfte. Diğerinde tavuk. Yarım tavuğu yiyorum ama yani hani akşam yemeğinde. Ee, ondan sonra şeyden pişmanlık diyorum. Onu bırakmam lazım. Onu size de sorayım. Tamam genelde arkadaş o tavuğun bütün yağını da ekmek banıp yer yenilmez. Onu çok seviyorum.
Neyi?
Tavuğun yağına böyle fırında pişmiş.
Hı.
Mis gibi canlı gibi olur böyle of nasıl lezzetli geliyor yani.
Onları birazcık
Değil mi? Onları yapmayayım ben tamam. Tamam.
evet, e, şey yapalım o zaman isterseniz.
Yani e, heh,
Hazırlanalım. Tamamdır. İnebilirsin.
Ya nasıl altmış sekiz? İnşallah bu sefer arkadaşlar kilo vereceğim diye diğer diyetisyen de şeker de Ayşe'yi de çok öpüyorum ama yani yeni diyetisyenle beraber ay umarım yani ay gitsin bitsin bu kilolar.
<laughs> Ben inanıyorum size Simge Hanım olacak diye.
Ay inşallah, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.